Türkiye İstatistik Kurumu'nun yaptığı son araştırmalara göre, Ağustos ayı verilerine göre e, Trabzon yabancılara konut satışında ikinci sırada yer aldı.
Konut satışında.
Evet. Ve bunda biliyorsunuz Arapların da etkisi var. Bu konu hakkında düşünceleriniz nedir acaba?
Evet. Ya olabilir. E, Sonuçta Araplar burada yoğun olan bir bölge. Olabilir yani. Mümkündür. Hiç araştırmadım çünkü bilmiyorum.
Anormal bir durum yok.
Ya olabilir. Niye olmasın yani? Sonuçta biz de yurt dışından aldığımıza göre onlar da alabilir yani.
Peki, sağ olun.
Vallahi Arapların e, Trabzon'a fazla yer almasını istemiyorum açıkçası. Ee, yani bu gidişle beraber herhalde Trabzon Araplaşır yani. O görüşteyim yani.
Sizin ev alma e, gücünüzü etkiliyor mu bu?
Vallahi benim ev alma gücüm şu anda yok. Yani gerçekten fiyatlar da çok e, uçmuş durumda. Yani iki yüz lira olan daireler dört yüz lira, beş yüz lira civarında satılmaya devam ediyor yani. Bu şekilde buradaki vatandaş nasıl ev alacak ki?
Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür
Memnunuz. İyi para bırakıyorlar bence. Yani iyi bir şey.
Peki, teşekkür ederiz.
Güzel bir şey. Ee, yabancıların Trabzon'dan konut satın almaları veya mülk satın almaları iyi. Destekliyorum.
Peki bu sizin alım gücünüzü etkilemiyor mu?
Ee, belki biraz etkiler ama e, e, şehir ekonomisi bakımından faydalıdır. Ülke ekonomisi bakımından, turizm gelirleri bakımından e, faydalıdır. Ben öyle görüyorum.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben mesela şu sokakta Arapları görüyorum, e, Suriyelileri görüyorum, yabancıları görüyorum. Mesela şunu demek istiyorum. Geçen sene e, bu marina var ya bizim Trabzonspor tesislerinin arkasındaki marinaya ben gitmek istedim. Denize girmek istedim. Adam beni içeri almadı. Hollandalılar almışlar orayı. Elin Hollandalısı benim şehrimdeki geldiği yeri aldı. Ben çocukluğumdan beri yüzmeye girdiğim yere gidemiyorum şu anda. Yabancı sermayeye ben o yüzden kötü bakıyorum, karşı bakıyorum. Niye adam gelecek Hollandalı buraya alacak, ben buraya giremeyeceğim. Ben buranın çocuğuyum. Ben karşıyım. Yabancı sermayeye karşıyım. Benim toprağımı gene satacaksa bize satsın. Devlet satacaksa gene bizim vatandaşımıza satsın. Yabancı sermayeye karşıyım.
Peki sizin düşünceleriniz nedir?
Aynen arkadaşa katılıyorum.
Siz de karşı.
Yani biraz fazla değil yani. Ee, Bazı konularda iyi oluyor. Ee, Trabzon'un bir yandan gelişmesi olsun. E, Bir yandan e, biliyorsunuz Trabzon'da bir öğrencimiz var, bir de hastanemiz var yani bir de küçük bir sanayimiz var. Başka bir şeyimiz yok. Yazın öğrenciler gittiği zaman Trabzon'un hali be- belli yani. Ekonomik açısından belli yani yatırım yapmaları lazım. Sadece Araplar değil de devletimizin Trabzon'a bazı konularda bir şeyler yapması lazım diye düşünüyorum ben.
E, bence gelsinler, destekliyorum yani. E, ev almalarını destekliyorum, evet.
Ev almalarını. Peki bu senin alım gücünü etkilemiyor mu?
Nasıl yani?
Yani ev almaya kalktın diyelim ama fiyatlar yüksek, onlar rahat alabildikleri için.
E onlar e, genellikle lüks konutları seçtiklerinden dolayı e, bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Yani buraya gelsinler, e, hem turizm hem e, bölgemizin e, kendi desteklenmesi açısından iyi olacağını düşünüyorum.
Valla alsalar iyi olurdu yani. Türkiye'mize konusunda Araplar gelsin, tanısınlar, baksınlar buralara. Bence güzel olurdu yani.
Memnunsun yani, sıkıntı yok.
Yani rahatsız etmeyecekleri sürece sıkıntı yok yani. <laughs>
Araplar bizim yeşilliğimize geliyor. Nereye geliyor? Başka çok hoş sohbet olduğumuzdan çok şeye gelmiyorlar.
Yani ekonomik olarak bir etki yapıyor tabii ki. Sizin alım gücünüzü falan etkiliyordur illaki bu konu.
Mutlaka etkiliyordu. Mutlaka bizim alım gücümüzü de etkiliyor. Ama yine de yabancı paranın ülkeye girmesi iyi bir şey. Ama öyle ama böyle. Evet.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Valla benim düşüncem eee, Arapların buradan yer alması benim o kadar da şeyim yani, bence iyi bir şey yani. Çünkü bir yerde yatırım ülkeye ekonomi e, yönünden faydası olmuş oluyor. En, sonuçta yani bu aldığı ev, daire neyse yani bunu alıp gidecek hali yok. Ülkemize bir e, ekonomi faydası var. Bence yani ben buna olumlu bakıyorum.
Güzel bir şey, güzel bir gelişme.
Ülkeye yatırım diyorsunuz.
Evet, aynen öyle.
Ama alım gücümüzü de etkiliyor bizim.
Ne gibi yani?
Yani fiyatlar arttıkça biz alamıyoruz.
O zaman satılmayacak yani.
Böyle diyorsunuz.
Ama şimdi bu güzel bir yatırım yani. Mesela ben yurt dışında kalıyorum. Ben de orada mülk sahibiyim.
Evet.
Onda da satıyor. Orada da fiyatlar çıkıyor yani satıldıkça. Buna razı geliyoruz yani.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil, rica ederim.
Yurt dışından geliyorum.
Uyruğunuz ne?
Alman vatandaşı.
Ama Türksünüz.
Türk'üm.
Sonuçta bu sizi e,
Ee, sonuçta biz de Almanya'da ev alıyoruz. Biz de her şey yapıyoruz. Bize kimse bir şey demiyor. Niye rahatsızlanıyoruz?
peki bu e, sizin alım gücünüzü etkiliyor mu?
Burada sıkıntı nerede?
Örneğin ben yerli bir vatandaş olarak alım gücümü etkiliyor. Araplarda para olduğu için, bende olmadığı için ben alamıyorum, onlar alıyor.
Türkiye'de yaşamadığım için o konuda fazla bilgim yok ama e, biz de yurt dışında ev alıyoruz. Bize Almanla karşı çıkmıyor.
Şöyle alt yapısı varken yabancıları dolduruyoruz ama tabii yabancılar da verim alamıyoruz onlardan. Verim aldıklarımızı da satmakta uzmanız. Ne diyeyim? Yani diyecek bir şey yok.
Bu kadar.
Bu kadar.
Peki, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ekonomi açısından aslında herhangi bir şey yok. Ee, sadece Trabzon piyasasını e, yukarı gönderiyor. Fiyatlar yükseliyor, kiralar yükseliyor, ev fiyat satış fiyatları yükseliyor. Bence Arapların e, bu bölgeye, Trabzon'a, Giresun'a, Ordu'ya hiçbir yararı yok aslında.
Fuzuli bir çalışma bence.
Memnunuz tabii ki de. Trabzon'da e, ne oluyor? Bu defa Trabzon'un ekonomisi kalkınmış oluyor. Trabzon ne oluyor? Turizm konusunda gelişmiş oluyor. E, zaten Arapların istediği bir şehiriz. E, çölden bıktıkları için bizim yeşilimize, doğamıza hayranlar. E, doğal olarak buraya da yatırım yapmak istiyorlar. Yani bunda anormal bir şey yok. Daha da üstün olması lazım. Bence birinci sırada olmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.